Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Gülay Demircioğlu. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolundadır inşallah. Evet, geldik yükselen yengeçlere. Bu yirmi sekiz Şubat'ta e, bu yeni ay e, yükselen yengeçleri nasıl etkileyecek ona bakalım. Evet, bu balık yeni ayı sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. dokuzuncu ev ne demek? Yeni bir bakış açısı kazanma, eğitim, yurt dışı bağlantıları, hukuki konular ve spiritüel gelişim alanı. Bu yeni ay hayatına farklı bir perspektif kazandıracak yeni fırsatlar getirebilir. Eğer bu konuda eğitim almayı veya yeni bir şey öğrenmeyi düşünüyorsanız süper bir zamandasınız. Seyahatler, yeni kültürlerle tanışma ve uzaklarla bağlantılı konular ön plana çıkabilir. Ruhsal olarak büyük bir açılımda yaşayabilirsiniz. Gezegenlerin ve evlerdeki etkileriniz. Mars birinci evde, e, yükselen üzerinde. Bu size kendinizi daha güçlü, enerjik ve savaşçı hissettirebilir. Harekete geçme zamanı e, diyebilir ancak agresif olmamaya dikkat etmelisiniz. Bazen sabırsız ve tepkisel davranabilirsiniz. Öfkenize de bu ara dikkat edin. Jüpiter'iniz de on ikinci evde. Spiritüel olarak büyük açılımlar yaşayabilirsiniz. İçsel olarak büyüme zamanı ama bazen yalnız kalmaya da ihtiyacınız olabiliyor. Gizli düşmanlar veya arkadan dönen işler konusunda da dikkatli olun. Satürn onuncu evinizde, bu da kariyer evi. İş ve kariyerle ilgili büyük sorumluluklar alabilirsiniz. Kariyerde disiplinli ve kararlı olmalısınız. Büyük hedeflere ilerliyorsunuz. Zorluklarla karşılaşabilirsiniz tabii ama uzun vadeli başarı için de sabırlı olmalısınız. Neptününüz onuncu evde. Bu hayaller ve gerçekler birbirine biraz karışıyor demektir. Kariyer konusunda belirsizlik yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. Sanatsal veya yaratıcı alanlarda çalışıyorsanız hayal gücün çok yüksek olabilir. Gerçekçilikten kopmamaya dikkat et. Bazı konularda yanlış yönlendirilme, e, durumları söz konusu olabilir. Buna dikkat etmelisin. Evet, Lilith beşinci evinizde. Bu da aşk ve yaratıcılık evi anlamında. Aşk hayatında bazı manipülatif durumlarla karşılaşabilirsin. İlişkilerde özgürlük isteğin artabilir veya bazı sırlar ortaya çıkabilir. Yaratıcı projelerde cesur ama dikkatli olmalısın.
Evet, e, yükselen yengeçler, e, sizler, e, sizler için harekete geçme zamanı ama Mars etkisiyle sabırlı olmalısınız. Seyahatler, eğitim ve yeni vizyonlar e, söyledik. Kariyerinizde e, sorumluluğunuz artıyor. Disiplinli olmanız şart bu arada. Aşk hayatında bazı krizler, sırlar dedik. Spiritüel olarak da büyük farkındalık yaşayacağınızı söyledik. Şimdi e, bu e, sizin hayata bakış açınızla birleştiğinde siz tabii duyguları ön planda e, tutuyorsunuz. Aile ve kökleriniz de önem arz ediyor e, yoğunlukta. İlişkilerde de derinlik arayışınız söz konusu. E, bunları sezgiyle halletmeye çalışıyorsunuz. Diğer taraftan da güvenlik e, ve konfor da istiyorsunuz. Bu ara e, risk e, almak da size e, pek faydalı olmayacak. E, kendinizi duygusal ve fiziksel dengelemek önemli olacak. E, bir de e, her şeyden önce e, aklınızdaki konularda sağlamlığı iyi araştırmanız gerekiyor. Evet, e, bir de açılarınıza bakalım. E, tabii bazı mücadeleleri, zorlukları da gösteriyor açılar. E, burada e, bu açıların nedeni ise e, büyütmesi, güçlendirmesi e, aslında. Güneş-Satürn kavuşumu onuncu evde <clears throat> büyük sorumluluk alman gerekiyor. Hayatında disiplinli, düzenli ve kararlı olman lazım. Kariyer, kariyerinle ilgili baskı ve engeller olabilir ama sabredersen büyük başarılar da elde edebilirsin. Bazen kendini yalnız ve yetersiz hissedebilirsin ama unutma ki Satürn sabırlı olanları da ödüllendirir. Bu kare karşıt açılarınızdan e, onuncu eve e, açı yapan e, Satürn. E, Satürn e, kare karşıt e, açılardan bahsettim. Mars, e, Plüto yoğun bir tabii güç mücadelesi veriyorsunuz. Kendinizi güçlü ve kararlı hissedebilirsiniz. Ama zaman zaman da otorite figürleriyle, yani patron, devlet, büyükler ve benzerleri gibi kişilerle çatışmalar da yaşayabilirsiniz. Bu da agresif ve fazla kontrolcü olma eğiliminde olduğunuz için olabilir. Biraz esnek olmakta da fayda var. Fiziksel enerjin yüksek ama enerjini doğru yönlendirmezsen de e, tüke-, tükenmişlik hissi de e, verebilir bu enerjiler.
Evet, Ay Neptün kavuşumu var Balık'ta dokuzuncu evde. Bu da sezgilerin aşırı e, güçlü olması yönünde e, enerji verir. İnsanları ve olayları derinlemesine hissedebilirsin. Bazen gerçeklerden de kopabilirsin. Hayal dünyasında fazla kalmamaya dikkat et. Yanılgılara ve hayal kırıklıklarına dikkatli olmalısın. İnsanlara çabuk güvenme çünkü Neptün bazen kandırmacılar ve belirsizlikler de getirebilir. Evet, Merkür Mars üçgeni var e, yükselen yengeçlerde. Bu da keskin zeka, hızlı karar verme yeteneğiniz bulunuyor. Konuşmalarınız çok etkileyici olabilir. İnsanları motive edebilirsiniz. Bir konuda eğer savaş vermen gerekiyorsa sözlerinle de üstün gelebilirsin. Destekleyici açılarınız da var tabii ki. Bu da e, hayatın sana doğal yetenekler ve akışkan fırsatlar e, sunduğunu gösteriyor. Yani kolay elde edebileceğin e, gündemler de var. Örneğin Uranüs sekstil e, Venüs'le yapmış bu açısını. Aşk hayatınızda sürpriz gelişmelere açıksınız. Aniden gelişen flörtler veya sıra dışı ilişkiler gündeme gelebilir. Maddi konularda şanslı bir dönem olabilir. Ani kazançlar veya farklı iş fırsatları da elinize geçebilir. Jüpiter e, tepe noktası üçgeni, yani miç üçgeni. Kariyer hayatında büyük fırsatlar var. Eğer doğru adımları atarsan büyük başarılara ulaşabilirsin. Üstlerinden veya otorite figürlerinden destek alabilirsin ayrıca konularda. Ee, diğer e, açınıza baktığımızda Ay-Plüto üçgeni. Duygusal olarak derin bir insan olduğunuz gözüküyor. Başkalarının, tabii tüm yükselen yengeçler e, <laughs> olarak dinliyorsunuz. E, duygusallık derin e, yükselen yengeçlerde. Başkalarının duygularını da sezebilirsiniz ve onları yönlendirme yeteneğiniz de var ayrıca. Krizi fırsata çevirme yeteneğiniz var ayrıyetten. Hayatında büyük değişimler de yaşayabilirsin ama her seferinde daha güçlü çıkarsın.
Evet, e, diğer taraftan dördüncü ev ile onuncu ev karşıtlık var. Bu da ev, aile, kökler, ev yaşamı, duygusal güvenlik konuları, e, kariyer, toplum önündeki imajınız, başarı ve hedefleriniz e, alanlarında e, karşıtlık olmuş. E, bu da yani ev, aile hayatı mı yoksa kariyer ve toplumdaki statüm mü sorusunu gündeme getirecek sizin için. Tabii ki zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İçsel çatışma, hayatında aile ve iş arasında denge kurmak zor olabilir. İşine odaklanınca aile hayatı veya özel yaşamın da aksayabilir. Tam tersi durumda da kariyerin istediğin kadar hızlı ilerlemeyebilir. Toplumsal baskı, e, aileden gelen beklentiler ile kendi kariyer hedeflerin çatışabilir. Belki aileden farklı bir yol e, çizmek isteyebilirsiniz. Ama üzerindeki sorumluluklar da sizi kısıtlıyor olabilir. Güvende hissetmek ihtiyacınız olacak. İçsel olarak bir yere ait olma ihtiyacını e, yüksek hissedeceksiniz. Ama aynı zamanda kariyerde büyük bir çıkış yapmak istiyor olacaksınız tabii ki. Bu da duygusal gelgitler yaratabilir sizde. Özel hayat ve iş e, arasındaki stres. İş hayatında başarılı olmak istiyorsan özel hayatını ikinci plana atman gerekecek. Bu da ilişkilerinde bazı sorunlara yol açabilir. Evet arkadaşlar. Beşinci ev ve sekizinci ev açısı e, ne bakalım. Burada da aşk hayatı, romantik ilişkiler, flörtler, çocuklar, eğlence ve yaratıcılık biliyorsunuz. Beşinci ev. Sekizinci evde krizler, dönüşümler, sırlar, cinsellik, finans, paylaşımlar, miras. <clears throat> Bu iki evin açıları ilişkilerde derin dönüşümler, sırlar ve büyük değişimler getirebilir. Ee, aldatma e, veya çocuklarla ilgili veya e, işte şans oyunları gibi konular e, var. Eğlence, yaratıcılık, işte ilişkiler, flörtler. Evet, e, bu açı eğer zorlayıcı bir açıysa ilişkilerde bazı gizli şeyler olabiliyor. Şimdi buradaki açımız da zaten e, Zorlayıcı bir açı. Ee, evet, e, başka ne diyebiliriz? İlişkilerde gizli saklı konular, e, yasak aşklar, manipülatif ilişkiler, partnerin geçmişinden gelen e, bazı sırlar açığa çıkabilir. Evet, ilişkilerde büyük değişimler, dönüşümler, sırlar e, ortaya çıkabilir. E, bunlarla ilgili yeni bir e, başlangıçlar yapılabilir. Yani e, partnerin e, demin de söylediğim gibi eski geçmişinden bir e, sır açığa çıkabilir. Yani bu aldatma konusuyla ilgili olabilir. Ama burada Mars yengeçte olduğu için tabii ki aile e, bağları daha ağır basacak ve devam edilecek, edebilir gözüküyor. Yükselen yengeçler için. Evet, ama tabii izleri e, kalıcı olabiliyor. Ne yapmalı? E, mesela böyle bir e, durum karşısında geçmişle ilgili e, konuysa o zaman geçmişte yaşanmış ve bitmiş. Eğer aldatma yaşandıysa e, affedildi mi e, kendi duygularınızı kontrol etmelisiniz. E, belki karşı taraf fazla bireysel, fazla özgür. Siz de belki duygularınızı bastırmada daha e, yoğun bir duygu yaşıyor olabilirsiniz. E, evet, burada güçlü bir duygu meselesi gözüküyor. Ama Mars Yengeç'te e, karşı cinste bir beraberliğiniz varsa kolay kolay da bırakmaz. Evet, ilişkiyi temizleme ve kapanmamış konuları bırakma ritüelini size veriyorum. Evet arkadaşlar, ritüel şu şekilde. Balık yeni ayında eskiyi bırakmak, duygusal şifalanma için mükemmel bir zaman diyebiliriz. Ee, yani fazla beklemek istemiyorsanız bu cuma da yapabilirsiniz. Cuma günü, Venüs günü. Ay, ay küçülme fazındayken e, yani dolunaydan sonraki iki hafta içinde yapabilirsiniz bu ritüeli. Malzemeleriniz bir adet beyaz mum, arınma için bir adet kırmızı mum, İlişkisel enerjiyi dengelemek için bir bardak tuzlu su negatif enerjileri temizler. Bir kağıt ve kalem, biraz ada çayı ve tütsü kullanılacak. Ritüelin adımları: alanı temizlemek için ada çayı ve tütsüyü yakıyorsunuz. Bulunduğunuz alanı arındırıyorsunuz. Derin bir nefes alıyorsunuz ve üç kere kendimi geçmişin yüklerinden özgür bırakıp bırakıyorum diyorsunuz. Derin nefesi aldığınızda üç kere bunu işte bir fazla iki fazla ağızdan yavaş yavaş veriyorsunuz. Mumu yakıyorsunuz ve niyet ediyorsunuz. Ee, kendimi eski ilişkilerin ve kapanmamış duyguların yükünden arınıyorum, arındırıyorum. Yeniliğe açığım. Kırmızı mumu yakıyorsunuz. Şu cümleyi ekleyin. Bundan sonra hayatıma denge, sevgi ve sağlıklı ilişkiler çekiyorum. Sonra duygularınızı kağıda dökün. Eski ilişkide seni üzen, aklında kalan her şeyi yaz. Bu kişinin ya da olayın seni nasıl etkilediğini, artık nelere ihtiyacın olmadığını yaz. Kağıdı suyla temizle. Kağıdı birkaç dakika elinde tut. Yani kağıda hafif suyu serpiyorsunuz. Ee, elinizde tutuyorsunuz. O enerjiyi içinize aktığınızı hissedin. Sonra kağıdı küçük küçük yırtıp tuzlu suya atın. Tuzlu su bu eski enerjiyi içine çekecek. Mumu söndür ve teşekkür et. Mumu üfleyerek e, değil tabii ki. E, parmaklarınızla söndürüyorsunuz. Teşekkür ederim, artık özgürüm diyerek de bitiriyorsunuz. Evet, tuzlu suyu da evin e, dışına veya bir toprağa e, dökebilirsiniz. Doğaya bırakmanız daha e, faydalı olacaktır. E, kendinizi de hafif hissetmek istiyorsanız üç gün boyunca olduğundan daha fazla su içmelisiniz. Ondan sonra eski eğer şeyler varsa, eşyalar, fotoğraflar, bunları tekrar gözden geçirebilirsiniz. Kırmızı giysiler giyin, güçlü bir enerji verir size. Evet, bu ritüeli yaptıktan sonra daha özgür, daha hafif ve yeni bir döneme hazır hissedeceksiniz. E, bence e, ve bu da sizi rahatlatacak diyebilirim e, yükselen yengeçler. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun, like atın ve yorum yazarsanız e, E, iyi olur arkadaşlar yani. E, emek e, bu da. E, ben bunları çalışıyorum, yazıyorum, okuyorum, sizlere anlatıyorum. Yani e, benim gün, günlerimi alıyor bu çalışmalarım. Evet, e, sevgili arkadaşlar, e, yani ben severek yapıyorum tabii ki sizler için. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, dediğim gibi yaparsanız, abone olursanız, like atarsanız, yorum da yazarsanız, e, ritüel nasıl geldi anlatırsanız yorumlarda çok sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.